Selamun aleyküm arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olmayan arkadaşlar varsa eğer yaptığımız çekilişlerden, yeni attığımız içeriklerden, videolardan, bilgilendirici videolarımızdan, yeni aldığımız hayvanlarımızdan bilgi almak için bizlere abone olurlarsa seviniriz. Hem bizlere destek için. Abone olan arkadaşlara zaten teşekkür ediyorum her zaman. Onlar baş tacı. Ve yorum ve beğenilerinizi bekliyorum arkadaşlar. Biliyorsunuz sizler için video çekiyorum ben sürekli. Şimdi arkadaşlar bugün hava güneşli. Normalde bayağıdır güneş yoktu. Yeni ispenç aldım. Size onları göstereceğim. Cüce koşinleri de bu tarafa aldım. Rahatsızlardı ama bir günde iyi ettik Allah'a şükür. Size onları göstereceğim. Hindimiz falan da dışarıda. Hindimize de eş alacağım. Bir dişi mi erkek mi bilen arkadaşlar, buradan bilebilecek arkadaşlar varsa bakabilir. Yorum düşebilir. Biraz yanakları şişti ama onun bir problemi yok. Vitamin verdiğimiz için olmuş. Dişi mi erkek mi bilen arkadaş varsa bana yazarsa ben ona göre diğerinden alacağım. Buna 4-5 tane hindi almayı düşünüyorum arkadaşlar. Hatta cüce koşinlerimiz dışarıda. Onlara geri geleceğim. Köy tavuklarımız da dışarıda. Bunların içerisi biraz çamur oldu. Yerden bir su çıktı arkadaşlar. Maalesef ki. Şöyle gördüğünüz gibi burası biraz çamur. Şu aradan su geçiyor. Yani böyle az da olsa bir su akıyor. O yüzden burası biraz çamur. Dediğim gibi o yüzden dışarı saldık. Bugün havada güneşli. Hayvanlar bir D vitamini alsın dedik. Şöyle gördüğünüz gibi kazlar da arkadaşlar bugün sizlere de göstereyim dedim. Sohbet şeklinde bir video olur yani. Sizlere de göstereyim dedim. Şu kazlara bir bakın, çok büyümüşler maşallah. Hani yavrulara demiyorum ama anaçlar bayağı büyüdü herhalde. Yumurtaları düzdüler artık. Zamanı geliyor, bakın şuna. Erkeğimiz herhalde o en büyük olan. Maşallah. Bayağı büyük. Köy tavuklarımız da burada. Burada da gübre var arkadaşlar hayvanların. Kuzuların falan. Onları süpürüyoruz altı kirli kalmasın diye. Sonra buradan ağaçlara. Burada biliyorsunuz Antalya'da muz çok olur. Onlara falan değerlendiriyoruz. Şimdi arkadaşlar size şurayı göstereceğim. Burada bir tane kaldı ispencimiz. Pazartesi de herhalde çekilişin ispencini göndereceğim arkadaşlar. Burada bakın bir tek bu kaldı. Yaramaz tek başına kaldı şu anlık. Az daha böyle kalacak, sen orada dur. İspençlerimizin buradaki yumurtalarını toplayacağım. Bu dün ve bugünün yumurtaları. Onları da alacağım. Size bir yumurtatoplama videosu gelsin istiyorum ben de. İsteyen arkadaşlar varsa yorum düşebilir. Ama iki çeşit hayvanım olduğu için şu an yumurtlayan habeş ve ispenci olduğu için Birkaç daha çeşit var aslında ama onlar biraz uzak köyde. Suseksler var, onlar da karışık durumda. O yüzden size öyle bir video çekemiyorum ama eğer çeşidi çoğaltabilirsem, şu an öyle bir durum var. Size yumurtatoplama videosu gelecek arkadaşlar. Şimdi yeni gelen ispençlerimize geçeceğiz arkadaşlar. Maşallah demeyi unutmayalım. Size bir de bunları göstereyim. Detaylı bir anlatayım arkadaşlar. Her taraf ispenç arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi yukarıda falan da var. Bayağı ispenç aldık. Birkaçı bir abinin. Ve maşallah diyelim arkadaşlar. Daha dün geldiler. Maşallah ilk yumurtalarımızı aldık ispençlerimizden. İçerideki horozumuz ötüyor ama eşlemiyordu. Daha ufaktı biliyorsunuz. Yeni aldık. Şimdi size asıl bombayı göstermek istiyorum. Şu gördüğünüz beyaz horoz, beyaz tavuğumuz var. Nasip sonu içeridekiyle eşleyeceğim arkadaşlar. Blue'umuzu bir jandarma abimiz aldı. Geçenki ispençlerimizi alan abimiz bunu garanti aldı ve bizim bunları falan da aldı. Ona da video fotoğraf atacağım hatta bugün. Beyazı inşallah ben de beyaz tavukla eşleyeceğim. Sonra arkadaşlar yukarıda bir beyaz horozumuz var. Çok güzel. Size şimdi onu da göstermeye çalışacağım. Bakın paçası, hatta buradan dur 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 dur, toz yapma, toz yap. Arkadaşlar paçasına bakın, çok güzel bir horoz. Şöyle. Ama bakın arkadaşlar. Hemen eşlemeye geçiyor tavukları. Ben bizim tavukları saldım, hemen eşlediler. Şu an burada 1, 2, 3, 4, 5, 6 tavuk, 2 horoz var arkadaşlar. İçeride de bir horozumuz var. 3 horozumuz var. Birazını işte o abiye vereceğim. Bir tanesini zaten çekilişte biliyorsunuz hediye ettik. Onu göndereceğim. Falan filan. Gelir gelmez yumurtlamışlar. Ona çok şaşırdım maşallah. Bunlar da böyle arkadaşlar. Yeni geldiler. Sizlere de bir göstereyim dedim. Dün söylemiştim zaten. Hani bir görün dedim. Şu karşıdaki tavuğumuz da güzel. Abiden gelen şu Blue da güzelmiş. Ben Blue'ya dikkat etmedim. Gece gelmişti çünkü. Gece aldım, buraya saldım. Sabah da geldim. Sizlere bir video çekeyim dedim. Göstereyim dedim. Hani biliyorsunuz ben ne gelirse ne giderse size gösteriyorum. Sizlerin de bir bilgisi olsun dedim. Ama güzel hayvanlar. Benim hoşuma gitti. Hoş yani en azından. Orijinal. Sadece bir horozlarda azıcık altı bit var. Blue'da normalde. Beyazda sanki bir tık var gibi. Blue'ya dikkat etmedim şu an ben de. Ama o kadar da bir problem olmaz. Zamanla her şey düzelir arkadaşlar. Şimdi cüce koşinlerimizi göstereyim sizlere. Sonra bir de içeri kuluçkahaneyi göstereyim. Videomuzu kapatalım arkadaşlar. Sizleri de çok sıkmayalım. Zaten izleyen arkadaşlar izliyor. Allah razı olsun.
Cüce koşenimizin bir tanesi yok. Araya mı girmiş diyeceğim. Evet, araya girmiş arkadaşlar. Bakın düzeldiler maşallah. Nasıl düzeldiler? Vitamin verdik arkadaşlar. Sıcak bir yere aldık. Şu an burun akıntıları yok. Sağlıkları iyi. Bakın şöyle gördüğünüz gibi telin yanına girmişler ama yani hiçbir şeyleri yok Allah'a şükür. Ben bunları çok seviyorum biliyorsunuz. Toparlanmaz sandım bir an burunları falan öyle olunca. Çünkü biliyorsunuz köpük köpük olmuştu burnu. Bildiğiniz burnu hani akıyordu. Ama şu an hiçbir şeyleri yok ve benden <laughs> çok kaçmazlar öyle bakın. Çok güzeller bunlar. Turgut abim dediği gibi de modifiyeli şahin bunlar. Çok güzel arkadaşlar, bakın şöyle. İyi ettik bunları, bu horozumuz. Bunlardan da yakında yumurta bekleyeceğiz de daha ufak arkadaşlar bunlar da. Zamanı geliyor yavaş yavaş. Köy tavukları da bana geliyor yem verecek diye. Durun bir yem atalım, hepsi bir toplansın. Arkadaşlar ispençleri gönderdim. Kazanan arkadaşa. Bunlara bugün bir yumurta vereceğim. Dün olanı sormayın, elektrik gitti. Sağ olsun TEDAŞ. Elektriğimiz gitti. O kadar elektrik bekledik gece arası. Hiç karınları tok ki hiç gelen yok arkadaşlar, gördüğünüz gibi. <laughs> Şöyle birkaç tane şey geliyor. Bakın hiç kimsenin umurunda değil. Veya azalttığım için olabilir. Şu tavuğumuz da tam köy tavuğu, hiç içeri girmiyor arkadaşlar. Şunlara bakın, çamurda oynuyorlar. Şimdi size şurayı da göstereyim. Cücekoşinimizin iki tanesini gönderdik arkadaşlar. Bıldırcınların hepsini buraya birleştirdim artık. Bunlar da biliyorsunuz üstte zaten yumurtlamamışlar daha. İki güne bir yumurtluyorlar arkadaşlar. Bu habeşleri de anlamadım zaten de. Şu altı da yaptım. Oraya da cüce koşunları katıyorum akşamları. Geliyorlar. Hemen buraya giriyorlar arkadaşlar. Burayı biliyorsunuz. Hepsi maşallah bunların canlı. Pişt, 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 pişt. Bıldırcınlarımız artık anaç oldu. Bıldırcınları da alacağım buradan büyükleri. Onları da bir güzel kümes yapacağız arkadaşlar. Şu makinemize da bir su sıkalım. Suyu bitmiş. Nemi azalmış. Çıkıma da 2 gün kaldı arkadaşlar. Bunun videosunu da sizlerle birlikte çekeceğiz. Ve bu çıkımı normalde ben çok iyi bir çıkım olacak diye bekliyordum ama nasıl diyeyim. Biliyorsunuz ki hani dün akşam elektrik gitti. Sizlere de söylüyorum işte. Dün akşam elektrik gitti. Normalde akü desteği vardı. O da aküyü şarja vermiştik. Böyle de olunca maalesef ki Sobanın yanına aldık falan filan, bayağı uğraştık ama bakalım. Muhtemelen yani çıkım her türlü düşecek. Benim düşüncem bir yani 50-60 tane düşüş olur. Ama kaç tane çıkaracak diye ben denemek amaçlı, hani makineyi ilk aldığım için net bir çıkımını görmek istiyordum. Ama olmadı. Nasip olmadı. Bakalım arkadaşlar yine ne kadar çıkar. Belki belli mi olur, iyi bir çıkım olur. Belki az olur, çok olur. Sizlerle birlikte göreceğiz. Yarın falan, yarınki videoda şey yaparız. Yumurtaları indiririz. Öbür günkü videoda nasipse zaten hayvanlar çıkmış olacak. Onları gösteririz size arkadaşlar. Şimdi suyunu sıktım şuradan. Buna serum sisteminde yapacağım. Bakın burada da bunlar var. Bunlar da maşallah dün hava soğukluğunda bile birkaç etkilenmiş ama çoğunda bir şey yok arkadaşlar. Yarınki videoda görüşürüz. Dediğim gibi onda da yumurtaları indiririz. Sizlerle beraber hayvanlarımıza bir tekrar bakarız. Bir yumurtatoplama videosu olabilir. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Desteklerinizi bekliyorum. Sizleri seviyoruz.